Herkese merhaba. İnsanlar insanlığın başlangıcından beri birbirleriyle iletişim içerisindedir. Bu iletişim içinde insanlar bazı zamanlarda birbirlerini ikna etme gereği duymaktadır. İş ilişkisi, aşk ilişkisi veya herhangi bir ilişki. İkna etmek her türlü ilişkide insan için gerekli bir metottur. Bugün sizlere karşımızdaki kişiyi ikna etmek için yapılması gereken sekiz temel noktadan bahsedeceğim. Videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. bir. Sen dilini kullanın. Birini ikna etmek söz konusu olduğunda ben dilinden çok sen dilini kullanmalısınız. Örneğin, sıranı bana verirsen çok mutlu olurum değil, sıranı verirsen sana borçlu kalırım diyerek karşı tarafında bir kazancı olacağını belirtmiş olursunuz. iki. Birini ikna etmeye çalışıyorsanız anlattığınız şeyi en az sayıda sözcük kullanarak ve yalın anlatın. Boş yere kafa karışıklığı yaratmaktan kaçının. üç. Eğer bir insanı ikna etmek ya da bir şeyi kabul ettirmek istiyorsanız konuşurken yavaşça kafanızı öne doğru sallayın. dört. İnsanları öfkelendirin. İnsanları ikna etmek için öfke tehlikeli bir duygu ama karşınızdakinin kontrolünü ele geçirmenin en etkili yolu da bu. Çünkü öfke karşınızdakinin kendini güçlü hissetmesine yol açar. Yani gaza gelirler. Gaza geleni ikna etmek de çok kolaydır. beş. Fark ettirmeden taklit edin. İkna etmek istediğiniz kişiye belli etmeden taklit ederseniz eğer başarılı olmak kaçınılmazdır. Çünkü insanlar kendilerine benzeyen, yani kendilerine yakın gördükleri insanlara karşı daha kolay ikna olurlar. altı. Zayıf anında vurun. İkna edici olmak istiyorsanız mutlaka karşınızdaki kişinin zihinsel enerjisinin düşük olduğu anı seçin. Dinlenmiş bir kişiyi ikna etmek zor ama zihinsel bir iş yaparak yorgun düşen kişiyi ikna etmek çok daha kolay olacaktır. yedi. İnsanların dikkatlerini ne söylediğinize değil, nasıl söylediğinize çekin. Bildiğiniz gibi, yani gibi kararsız ifadelerle konuşanlar ikna güçlerini kaybediyorlar. Bunun yanında dinleyicilere ne söylediğinizi düşünecek kadar zamanı asla tanımayın. sekiz. İkna edici olmak ve güven vermek için akıcı bir dil kullanarak ve aynı zamanda konuşma hızınıza dikkat ederek deneyiminizi ön plana çıkarın. Dinleyicilere kanıtlar sunun ve karşı tezlerden bahsedin. Aynı zamanda güler yüzlü olun. Mizah kullanmanın da zararı olmayacaktır.